Kusura bakmayın çünkü tablet saçma sapan bildirimler veriyor. Kusura bakmayın. Şimdi pembiş aç bakalım hediyeni. Hediye mi vereceksiniz bana? Ay, yaşasın. Ne kadar da güzel bir meydan okuma bu.
Bu ya ses
Neyse arkadaşlar. Açıyorum. Ne?
Sen kendi minisini minisini koyduk. Hadi.
Ne yaptım bunu? Ben uyandırdınız. Allah Allah. Neyse. Seni şimdi yatıralım.
Neyse.
Yatıralım. Hadi sen yat şimdi. Yapma yapma. Neyse arkadaşlar. Kardeşim çok saçmaladı. Neyse seni götürüyoruz. Evet arkadaşlar.
Kaykay yapıyorum.
Neyse arkadaşlar. Bu arada arka plan yaptık. Nasıl? Neyse ben bunu götüreceğim. Her şeyi de bana veriyorsunuz ya. Evet arkadaşlar. Diğer görev. <laughs> E, pembişi bağla. Bunu da mı yapacaktın bana ikiz?
Hemen gideyim.
Dur bir dakika bir dakika ben hemen alırım. O aldım. Evet kardeşim bir kamerayı tutabilir misin?
Tutayım tabii.
Evet arkadaşlar şimdi bu bağlayacağım abi. Yapma. Aa.
Neyse.
L P S şeker yapma bunu bana.
Düştü.
Yapmak zorundayım.
Yep. C C doğru söylüyor. Evet arkadaşlar, doğru söylüyor cidden de.
Çekil çekil ya, kameraya yapıştı.
<laughs>
Bağladım arkadaşlar.
Neyse.
Ne yaptın bana? Neyse ah olamaz. Ver bir kamerayı.
Hadi dur.
Ben hemen çözülüp geleceğim. Bir dakika bekle pembiş, ben seni çözerim. Çözdüm. Sonunda. Çok rahatsızdım. Kendisi aşağıya düştüğü için.
Sıradaki
Görev. Evet arkadaşlar bu görev çok daha değişik bir görev.
nasıl bir görev söyleyeyim mi?
E arkadaşlar şimdi bu Lego'ya, evet yanlış anlamadınız.
Buraya, buraya koya su dolduracağız ve bir tane minisinin üstüne dökeceğiz.
Tabii ki de ben, değil mi?
Yo, bilmiyoruz. Bir tane mini seçeceğiz.
Evet evet sensin sensin. Ya of! E, görevin işi olmak isteyen sendin canım. Neyse gene iyi. Arkadaşlar ben hemen çeşmenin oraya gideceğim ama iki dakika burayı kapatacağım. Dediğim gibi önceki videolarda da tabletin e, durdurma özelliği yok. Kusura bakmayın. Hemen geleceğim. Neyse arkadaşlar. Öf, bunu bana mı yapacaksınız? Yapacağız dedik ya. Neyse arkadaşlar. Onlar konuşuyor.
Ben de geliyorum yani.